Biz seninle ne zamandır baş başa kalamıyoruz.
Somer dışarıdayız. İnsanlar var.
Ama ben karımı çok özledim. Sen özlemedin mi?
Bak ya deli. Hadi sen şeyi aç.
Neyi?
Ben de bunları halledeyim. Hadi, hadi.
Vay be! Aşk karın doyurmuyor diyorsun yani Türkan, öyle mi?
Aşkın böyle kötü bir huyu var maalesef. Ben de aç kalmak istemiyorum.
Neydi o laf? Aç tavuk kendini buğday ambarında mı sanırdı?
Aç tavuk ben mi oluyorum?
Ya Türkan'cığım akıllı kızsın şimdi. Sen de bana her şeyi açıklamak zorunda bırak.
Sen nesin peki?
Horoz.
Vakitsiz öten horozu ne yapıyorlarmış?
Benim sana karşı boynum kıldan ince hayatım. Bize. Ve 5 çocuklu geleceğimize. <laughs>
<laughs> İkisini hak ettik, beşi kaldı değil mi?
Ben şimdi hemen olacak demiyorum ki Türkan'cığım. Tabii ki de zamanım var. Zaten sizin ev çok kalabalık. <laughs>
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.